Merhaba, hadi bugün havuçlu dereotulu bir iç pilav yapalım. Malzemelerimiz pirinç, soğan, havuç, baharat karışımı, dolmalık üzüm, dereotu, tuz ve sıvı yağ. Başlayalım mı? İlk önce uygun bir tencere sıvı yağımızı alalım. Yağımız kızınca sırasıyla soğan, havuç ve ıslattığımız, birazcık da suda beklediğimiz dolmalık üzümlerimizi koyalım. Tuzumuzu ilave edelim ve güzelce kavuralım. Sebzelerimiz güzelce kavrulduktan sonra pirincimizi ilave edelim. Bir güzel de onu kavuralım. Pirinçlerimiz güzelce kavrulup tel tel ayrıldıktan sonra baharat karışımını ekleyelim. dört beş dakika kadar kısık ateşte baharat karışımında kavrulsun. İçinde şeker de var. Baharatların ne olduğunu açıklama kısmında yazacağım. Tam ölçüleriyle bulabilirsiniz. Pirincimiz güzelce kavrulduktan sonra sıcak suyunu ekleyelim. bir iki dakika kaynadıktan sonra altını kısalım ve demlenmeye bırakalım. Demlendikten sonra pilavımız sıcakken dereotunu ekleyelim. Bir güzel karıştıralım. Birkaç dakikada böyle beklesin ve servis yapalım. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.